Şimdi de birden 100'e kadar sayıları yan yana ekrana yazdıran programı yazacağız. Şimdi bir i değişkeni oluşturalım for döngüsü için. Şey yapalım, direkt for döngümüzü oluşturalım. İ birden başlasın. İ küçüktür 101 ve i artı artı. Sonra bunu ekrana yazdıralım. Cout. Şimdi arkadaşlar şöyle yan yana yazdıracağız ama bir tab kadar boşluk bırakması için ters slash t yazalım ki güzel gözüksün diye. Böyle yazdırdık arkadaşlar.